Şimdi Açık Lise TV'ye biz nasıl üye olup dersleri izleyeceğiz? Açık Lise TV platformunun iki tane ders anlatım bölümü var. Birincisi YouTube'da katıl aboneliğiyle, ikincisi web sitemizden üyelik satın alarak. Şimdi fiyat bakımından web sitemizi daha avantajlı kıldık uzun süreli çalışanlar için. Şimdi 3 aylık bir üyelik almak için bir öğrenci ne yapmalı? Hemen onu gösterelim arkadaşlar. Öncelikle öğrencimizin üye ol butonuyla üye olması lazım. Biz buraya deneme deneme şeklinde bir üye belirtelim. Deneme deneme et işte açıklisetv.com olsun. Buraya bir şifre girelim. Şimdi kayıt ol butonuna bastıktan sonra artık kaydımız tamamlanmış olacak. Evet, üyeliğimiz tamamlandı. Şimdi hemen ne yapacağız? Üye girişi yapacağız. Üye girişi butonuna basıyorum ve az önceki bilgilerle üye girişimi tamamlayacağım. Evet, üye girişimi tamamladım. Şimdi artık eğitim paketlerine geldim. Buradan kitaplı üyeliklerimizi istiyorsanız bunlara basıyorsunuz ama ben diyelim ki sadece Mart sınavında çalışmak için bir denemek istiyorum Açık Lise TV. Buradaki 3 aylık pakete tıklıyorum arkadaşlar. Sepete ekliyorum 3 aylık eğitimi. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Dersler bölümüne geldim. Herhangi bir dersi izlemeye çalıştım. Bu dersi izlemek istediğim zaman sistem bana üyeliklerin ücretli olduğunu söylüyor. Ben şimdi ne yapacağım? Eğitim paketlerinden 3 aylık üyeliği aldım. Sepete ekledim. Şimdi sepete gidiyorum. Şimdi ödeme yapacağım arkadaşlar. Evet, alışverişi tamamlıyorum. Üyeliklerde kapıda ödemeyi artık kaldırdık arkadaşlar. Çünkü üyeliklerde kapıda ödeme çok sağlıklı bir yöntem olmuyor. Kredi kartı ile ödeme yaptığınız zaman buraya kart bilgilerinizi girdiğiniz zaman telefon numaranızı, adres bilgilerinizi girdiğiniz zaman ödeme yaptığınız zaman otomatik olarak dersler ödeme yaptıktan sonra az önce bastığım yerde açılacaktır. Bazıları soruyor, hocam bu adres bilgilerini falan neden istiyorsunuz diye. Arkadaşlar bütün işlemlerinizi biz faturalandırıyoruz. Fatura bilgisi için bu bilgiler bizim için oldukça önemli. Havale ile yapmak istiyorsanız yine havale ile yaptığınız zaman bilgileri dolduruyorsunuz. Ödeme yap diyorsunuz. Ödeme yaptıktan sonra banka hesap numaralarımız çıkıyor. Buraya ödeme yapıp dersleri izlemeye başlayabiliyorsunuz arkadaşlar.